Merhaba arkadaşlar. Bugün Teknofest'teyiz.
Tamam. Hadi biz burada biraz Teknofest'i gezeceğiz arkadaşlar. Sizinle de paylaşacağız.
Arkadaşlar biraz önce ne gördüm?
Burada da bir tane kocaman uçağımız var. Şimdi bakalım neler göreceğiz. Şimdi zaman tüneline giriyoruz.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben onu gördüm ama sonra şuradan giderken bir tane,
Kocaman uçak mı gördün?
hayır, o bir helikopter.
Helikopter mi gördün? Gel şimdi zaman tüneline bakalım. Uuu, çok güzel.
Kendimi sanki sanal dünyada gibi.
Sanal dünyada gibi değil mi? <laughs> Ne?
Bu daha başlangıç.
Bu daha başlangıç. Devam. Buraya nereye?
Burası şampiyonlar yeri.
Şampiyonlar geçidine giriyoruz bakalım. Buradan nereye gidiyoruz? Haydi bakalım. Gidiyoruz. Beren çok şaşırmış bir şekilde etrafı izliyor. Drone. Helikopterlere bakmaya gidiyoruz.
Ben bir tane helikopter gördüm.
Gel buradan çıkalım.
Anne bana ver.
Al bakayım, söyle. Ne görmeye gidiyoruz? Söyle.
Size bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bakın.
Uhu, kupalar burada. Ve şimdi helikopterlere bakmaya gidiyoruz. Helikopteri görmüştü Selen İsa. Hangisiydi Selen?
Şurada bir tane daha gördüm.
Haydi helikoptere. Helikopterimiz bu. Tamamdır. Güvenlik helikopteri. Teşekkürler. Evet, biz Teknofest'te dolaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sürü uçak gördük. Onları kolaj halinde size göstereceğiz zaten. Gösteriyor olacağız bunun öncesinde. Ve devam ediyoruz. Bu jet uçağımız.
Anne niye önünde ok gibi bir şey var?
Jet uçağı. Hızlı gitmesi için. Ses çıkarması için. Fiu!
Ne iş var?
Dronların sesleri duyuyor musunuz? Görüntüleri yakalayabiliyor muyum bilmiyorum. Çok hızlı gidiyorlar. Şu kuş gibi görünenler. Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar?
Huu! Nasıl götürüyorlar bunları ya? Arı gibiler hakikaten. Beren! Beren! Nasıllar? Beren kulağını kapattı. Şuradan gidiyorlar. Bitti galiba yarış. Bravo. Yine geldiler. Sesleri duyuyor musunuz? Ben yakalayamıyorum drone'u zaten. Şu havada uçanlar drone. Görüyorsunuz inşallah. Oo, şuraya bak, arı gibiler ya. Ana! Nasıl uçuyorlar peki ya bunlar bu kadar hızlı bir yere çarpmadan? Nasıl bir kontrol bu ya? Çok şaşırtıcı. Bu bir savaş uçağı. AS 532'ymiş çocuklar. Selen çok yoruldu, oturuyor. Uçağa bakar mısınız ya? Arkadaşlar bunlar gökyüzünde uçuyor ya. Vallahi helal olsun.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bizlerle birlikte olduğu için çok teşekkür ediyoruz.
Selen gidiyor. Gidemiyor. <laughs> Ne oldu?
Hadi hadi.
Ablan nerede? Uuu, bak. Beren yolcu uçağı. Deniz kuvvetleri mi diyor? Ha bu da, aa, şuna bak. Ben yanlış söylemişim arkadaşlar. Bu deniz uçağıymış. Pervanesi var zaten. Bu da hava kuvvetleri uçağı. Ne?
Şu an götürme belki.
Evet, döneceğiz şimdi, şeylere bakacağız. Çadırlara bakacağız. Yarışmalarda neler yapıldı bakacağız. Gerçekten uçak da geliyor şuradan. Oo, çok büyük ya. Şuna bak.
Kaç!
Nereye kaç? Buraya inmeyecek canım. Evet, Selen ayıcı ile oynuyor. Beren pozlar veriyor. Deniz Kuvvetleri, Türk Deniz Kuvvetleri uçağı. Uf, çok büyük ya. Biz bayağı uzaktan çekiyoruz. Çok büyük.
Kurmuştuk telsizimizi ve onunla irtibat kurardık. Tim, Mücahit timi baskına gitmiş, birbirlerinden habersiz birbirlerine ateş ettiler ve benim öğretmenim ne yazık ki şehit oldu.
Selen bu ne?
Bunlar hep tabii telsiz eksikliğinden, muhabere kurulabilecek, haberleşme yapılabilecek ekipman eksikliğinden oldu.
Selen gözlüğünü çıkar. Gözlüğünü çıkar, gözlüğünü.
Neticede komutanlıktan şöyle bir emir geldi. Çocuklar, esir düşmek yok. Nasıl şehit
O şanlı bayrak dalgalanırken semalarda gölgesiyle korku saldı. Türkiye meydan.
Teknolojik eksikliklere rağmen Kıbrıs'ta kazanılan zafer, gelecek zaferleri böyle buradayım dedi tüm dünyaya. Elinde avucunda ne varsa helal olsun diyerek bağışlayan halkımızın bağrından çıktı Aselsan. Mehmetçiğin iletişimini yerli ve milli sağlamakla başladı kutlu yolculuğuna. Tarih sahnesinde kahramanlığıyla nice destanlar yazan bir millete sözü var.
Kaan, Kaan, Kaan. Adı Kaan olan uçak.
İçin sonsuz enerjimizi bağımsızlık ateşinden, kırılmaz irademizi milletimizden alarak çalıştık. Yerli ve milli teknolojimizi güce, gücü çelikten bir güven atmosferine dönüştürdük. Şimdi sıra gelecekte. Türk halkının bağrından doğan ve orada büyüyen, enginlere sığmayıp yedi düvele nam salan milletimizin gururu, onuru olan Aselsan'ın vatan aşkıyla kurduğu gelecek burada.
Arabalar nasıl? Video çekiyorum, video, gel. Bak arabaya. Bak sen ondan daha yükseksin. Gördün mü? Tamam tamam. <laughs> Selen sarıl sarıl. Selen. Selen sarıl. <laughs> Selen arkadan gidiyor. <laughs> Kuyruğuna dokunuyor. <laughs>
Sen de Momo'nun yanına git. Bak boşta Momo.
Buyurun.
Aç yüzünü, yüzünü aç.
Tamamdır. Teşekkürler. Bay bay. Bay bay yap Selen sen de. Hadi git bir daha, bir daha. Gel bir daha çekil fotoğraf. Selen'e bak, hepsine sarılıyor. <laughs> Seviyor. <laughs> Çok teşekkürler. Evet. Çok teşekkürler.
Amca kaptandı.
Eğlendin mi?
Şu ne?
O ne bilmiyorum.
Ama
Roketin büyüklüğüne bak ya. Şurada daha küçük roketler. Roket ne kadar büyük arkandaki, gördün mü? Selen ne yapıyor kızım? <laughs> Selen'e bak. Selen yoruldu. Kafanı koyma. Evet, minik doktorlar içeriye gidiyor. Ve şimdi doktor ablalarından insan vücutlarını öğrenecekler. Yaklaşın Beren, öbür taraftan yaklaşın. Yaklaş Beren. Beren yaklaş, yaklaş, yandan yaklaş. Evet, Beren şimdi uçak yapıyor. Beren şurada Teknofest'te uçak yapıyor. Parçaları birleştirip uçak yapacak. Bitince görürüz. Beren'in yaptığı. Dur Beren. Bir dakika. Evet, Beren bunu yaptı. Çok güzelmiş. Füze atma mekanizması o. Beren dağları şimdi aşağıya doğru indir bakayım. Deniz olacak mı? İndir indir bak senin. Burada da Beren'in el hareketini görüyoruz. İndir indir. Selen indir, deniz yap. Evet. Evet bak deniz oluyor. Şimdi.
Bir daha daha yap. Bak çok güzel oldu, gördün mü?
Devir değişse de, isimler değişse de, çağ kapatıp çağ açanların ortak kodu değişmiyor. İmkansıza inanmamak. İmkansıza yelken açanların rüzgarı nedir? Yapılamaz denileni hedefleyenlerin ilk adımı nerede? İmkansız gün olur, dünyanın en güçlü surları olur. Heybeti kadar namı büyür dilden dile. Yapılamaz, dev zincirlere bürünen engeller oluverir. Hayal kuranların önüne dikilir, yapamazsın diye. Ama bir genç çıkar, teknolojiyi rüzgar kılar yelkenlere. Hedefe giden yol kapalıysa, yepyeni bir yol açar gemilerine. Tıpkı o gün gibi bugün de bir genç çıkar, geleceğin teknolojisiyle imkansız denileni aşar, yapılamaz deneni yapar. Dün dünyanın en büyük surlarını yıkacak topu döken, gemileri karadan yürüten genç Fatih Sultan Mehmet gibi bugün Teknofest kuşağı gençleri imkansız denen teknolojileri üretip engellere rağmen yapılamaz deneni yine yapıyor. Devir değişse de, isimler değişse de, çağ kapatıp çağ açanların ortak kodu değişmiyor. İmkansıza inanmamak.